Merhaba, ben Fatih Birdal. Lokman Koçaslan Otomotiv İzmir Şube Servis Müdürüyüm. Şubemizde buddy sistemi ile alakalı bir çalışma başlattık. Buddy sistemi nedir? Her ustanın yanına bir çırak alarak onları yetiştirerek geleceğin ustaları, geleceğin formenlerini yapmak istiyoruz. Onları usta ve formenlerin dışında geleceğe dair ahlaklı bireyler olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Hem gerekli teknik bilgileri veriyoruz hem de onların daha bilinçli insanlar haline gelmesini sağlıyoruz. Çıraklarımız hem bizim vermiş olduğumuz eğitimlere katılarak kendilerini geliştirecekler hem de M A N tarafından almış olduğu eğitimlerle kendilerini daha ileri bir seviyeye taşıyacaklardır.
Merhaba, ben Emir Yaşar. Lokman Koçaslan'da çırak olarak çalışıyorum. Burada ustalarım bana çok şey öğretiyor. Öğrendiğim bilgileri tekrar tekrar anlatıyorlar. Çok yardımcı oluyorlar. İleride daha iyi olacağımı düşünüyorum. Geleceği bizi açıyorlar. Lokman Koçaslan Otomotiv'e teşekkür ederim. Bize yardımcı oldukları için ve bu işi öğrettikleri için.
Adım Selçuk, soyadım Gezgin. Lokman Koçaslan Otomotiv'de çıraklık yapıyorum. İş yerimden çok memnunum. Ustalarımız sayesinde e, işlerimizi öğreniyoruz. Tırları seviyorum. Gittikçe daha çok seviyorum bilgileri öğrendikçe. Lokman Koçaslan Otomotiv'e teşekkür ederim.
Bu ekip bizim geleceğimiz, geleceğimizi öğretiyoruz.